Karıştırıyorum. Koydum. Çektim. Mavi turnusol kağıdını kırmızı yapar. Çektim. Mavi turnusol kağıdını kırmızı yapar. İki tane geldi. Neyse. Üst yazını okuyayım. Kırmızı turnusol kağıdını mavi yapar. Kırmızı turnusol kağıdını mavi yapar. Mavi turnusol kağıdını kırmızı yapar. Mavi turnusol kağıdını kırmızı yapar. Kırmızı turnusol kağıdını mavi yapar.
Evet hocam, ilk önce karıştırıyoruz. Sonra bir tanesini seçiyoruz. Bu maviyi kırmızıya çeviriyor hocam. Bu da maviyi kırmızıya çeviriyor. Ondan sonra bu kırmızıyı maviye çeviriyor hocam. Bu da maviyi kırmızıya çeviriyor. Bu kırmızıyı maviye çeviriyordu. Bu da kırmızıyı maviye çeviriyordu. Ondan sonra bu da maviyi kırmızıya çeviriyordu hocam.
Asit mavi turnusol kağıdından kırmızıya çevrilir. Asit mavi turnusol kağıdından kırmızıya çevrilir. Asit mavi turnusol kağıdından kırmızıya çevrilir. Baz kırmızı turnusol kağıdından maviye çevrilir. İkisi de değil, nötr. Baz kırmızı turnusol kağıdından maviye çevrilir. Asit mavi turnusol kağıdından kırmızıya çevrilir.
Asittir, mavi turnusolu kırmızı yapar. Bazdır, kırmızı turnusolu mavi yapar.
HNO3 asittir. Mavi turnusolu kırmızı yapar. Bazdır. Kırmızı turnusolu mavi yapar. NH3 bazdır. Kırmızı turnusolu mavi yapar. H2SO4 asittir. Mavi turnusolu kırmızı yapar. NaOH bazdır. Kırmızı turnusolu mavi yapar.